Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erim. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta oturum açmadan nasıl sunuculara girmelerini göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bende oturum aç yazısı yazıyor. Yani daha açmadım. Sunuculardan sunucu ekleye basıyoruz. Sonra burada yani yazın istediğiniz gibi, ben de bir şeyler yazdım. Sonra sunucu adresi pe.bdlns yazıyoruz. Sonra .net yazıyoruz. Tamam, bağlantı noktasına ellemeyin. Kaydete basıyoruz. Şimdi biraz bekledik. Yani sonra buraya tıklıyoruz. Yazı yani değil, yazıya tıklıyoruz. Sonra buna kaldıra basıyoruz. Tamama basın. Arkadaşlar bir şey çıkacak. Basın ona. Şimdi biraz bekledikten sonra giriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Şimdi ben size nasıl oyunlara girmeyi de göstereyim. Şu turuncu bir boya var. Buna basılı tutuyoruz. Buradan hangisini istiyorsanız, yani hangi oyunu istiyorsanız üzerine tıklayın. Mesela ben Skywars'a bastım. Böyle bir yere attı beni. Burada ne yapacağız falan diyeceksiniz. Sonra burada bakın önünü kapatmışlar. Burada bir tane adam duruyor. Bunun üzerine tıklıyorsunuz. Tabii böyle bir yer geliyor. Buraya şey yazıyorsunuz. Yani password dedi. Yani kendi şifrenizi yazmıyorsunuz. Buraya adınızı ve yine adınızı yazıyorsunuz. Evet, sonra ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Adımı ve yani yine adımı yazdım. Altına da. Şimdi oyun başlıyor. Ben çıkacağım ama. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.